Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle beraber Seyit arkadaşım ile bugün bir video çekiyoruz. Brawl Stars videosu. Ne zaman gelecek acaba? Şu an onu davet ettim arkadaşlar. Hayır be. Arkadaşlar aga girmişti ama çıktı. Hadi be. Oyuna bir daha girer o şimdi. Neyse bizim birkaç maç atalım arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz kanalıma. Ya bana en kötülerinden biri geldi şu an.
Tickets, please.
En kötülerinden. O ultim kendi kendine doluyor. Herhalde karşıma insan çıkınca. Onu öldür, onu öldür, öldürürsün onu, öldürürsün onu. Son bir tane daha at. Hadi.
Let's go to the danger zone.
Ya yürü git. Hoppa. Hayır ya, ölüyordu.
It's showtime.
Aga niye çıktın ya? Ya aga ya niye çıktın Seyit ya? Neyse arkadaşlar. Bugün o mega görevi yapmaya çalışıyoruz.
Enjoy the show.
Buster bu arada enerji çok şey kullanıyor. Bok gibi kullanıyor. Ultisi gelecek, ultisi gelecek. Koş, koş.
Orada orada. Hop. Buraya kaçarım ki buraya kaçarım. Ultisi gelecek. Ultisi gelecek. Bismillah bismillah, bu ne? Bu kim lan? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Kaç. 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 Alırız değil mi? Alırız değil mi? Oh, geldi. Gelmiş. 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 Niye dolmadın ya? Niye dol? Ya kaçsana, mal mısın?
I brought the pain. I've got the game. Welcome to the screen.
Hoş geldin. Dur. Dur. Evet, arkadaşıma yazdım şu an videodasın diye. Evet arkadaşlar, şu anda tamamen gelmiş bulunmakta. Ne yapıyor yani? İyi lan. İyi. İyi yazacak. İyi sen. İyi. Sen. Hadi maça başlayalım. Hadi. Hadi ne yazacaktım? Başlayalım. Aynen. <laughs> O da biliyorum. O da biliyor. Merhaba arkadaşlar, bugün Hamza ile videodayız dedim. İyi sen, hadi maça başlayalım. Draco! Adam Draco ile şov yapıyor. Draco diye mi okudum lan ben onu? Neyse, bu videoyu editsiz yapacağım. Çünkü niye editsiz yapacağım. Knockout. Oo. <laughs> Karşıya vallahi billahi zor rakipler gelmiş. Yani gelmemiş de değil yani. Hop, birini öldürdüm. Nasıl o öldürdü? Ana nasıl vurabildi o? Nasıl? Kaç kaç Albayraf, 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 Albayraf.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Albayraf, Zaza. Ben niye adam görünce benim ultim oluyor?
Hadi. Hadi. Oo. Nasıl sen öldürüyorsun ya? Aa, sinirlendim artık. Oo. Ya ver bana, ver bana, ver bana o kalkanı. Oo, öldürdüm, öldürdüm. Tamam. Hayır, hayır. Ananı sok. Ananı sokayım ya. Ananı sokayım ya. Ananı sokayım.
Epic.
Aa.
It's showtime!
Kapibara. Kapibara.
It's showtime!
Ya yürü git oğlum ya. Buradan gelebilirler. Buradan gelebilirler. Edgar buradan geliyor. Edgar, Edgar. Kapibara mal mısın oğlum? Kapibara mal herhalde. Seyit'in kupası düşük olduğu için yani karşı takımda büyük ihtimalle mal oluyor. Edgar. Sen bir gel aslan parçası. Hop. Hop. Bir gel bakayım aslan parçası derken Seyit alıyor. Evet. Şöyle son bir maç yazayım.
Dragon at my command.
Tamam. Tamam. Tamam yazdı. O zaman son bir maçımızla giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra biz Seyit'le oynayacağız daha sonra da. Ben bunun editini yapmayacağım. Daha sonraya bırakacağım YouTube'a yükleme işini arkadaşlar. Herhalde beni gördü ya, o şimdi geldi. Beni gördü o. Bak nasıl şu an beraber oyun. Beni gördü o. Nasıl şu an beraber oynuyoruz diye sorarsanız beni gördü. Uy. Ama bak Supercell benim hakkımı çalıyorsun sen. Supercell benim hakkımı çalıyorsun orada.
Gördünüz mü benim aklımı çalıyor? <laughs> Uy uy uy. Ne demiştim ağzınıza? Su. Ma. Aa. Hadi. Hadi. Ya sen beni öldürebilir misin? Kendine sekti balın. Balın kendine sekti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu bir like at. Lan bu dingil yine mi geldi ya? Bu dingil yine mi geldi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenip like atmışsınızdır. Şimdiden görüşürüz. Bay bay. Bu dingil yine mi burada ya?